Selam arkadaşlar. Ee, Phasmophobia içeriklerimizi devam ettiriyoruz. Ne yaptık? Daha önceki ilk oynadığımız oyunları koymuştuk. Ee, ve en son şeyi yayınladık. Detaylı anlatım rehberi yayınladık. Bunun üzerine de zaten şu an level'larımız falan da arttı. Oyundaki bilgi seviyemiz gelişmekte ve bugün e, yeteneklerimizi ve bilgimizi nasıl test edeceğiz? Farmhouse, yani evler arasında en zor ve en korkutucu olan Farmhouse'u Professional zorlukta yapacağız. Biz H Ö olarak, yani hayalet özel harekat olarak e, yapabileceğimize inanıyoruz. İlk defa Professional Map'te oynayacağız. Bugün Asylum'u bitirdik ama amatör zorlukta bitirmiştik. E, High School yaptık. Bakalım şimdi yavaş yavaş Professional zorluğa da geçiyoruz. Eğer oyuna yeni başladıysanız ya da başlamak istiyorsanız hemen e, bu videonun önerdiği rehber detaylı anlatım videosunu izleyin. Orada detaylı bir şekilde neyin ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Tabii oyun indie bir oyun olduğu için ve yeni yeni e, popülerleşmeye başladığı için oyunla ilgili içerik bulmak biraz zor internette. Hani böyle inanılmaz bir wikisi, her şeyin yazdığı kesin bilgiler olan bir şey yok maalesef. Ee, ya yavaş yavaş biz de test ederek, deneyerek, yanılarak öğreniyoruz. Şu an dört kişilik H Ö ekibiyle ready upladım. Ee, Cihan'cığım sen de bir ready'lersen yavaştan başlayalım oyuna.
Şey söyleyeceğim.
Itemları eklemeyi unutmayalım diyecektim.
Malzemeleri
Ben eklemedim çünkü konuşurken.
Evet, onu diyecektim.
Ya bu oyunun en önemli aşaması, haritaya girmeden önce şu itemları bir eklemek gerekiyor. Bu sefer bu arada e, teçhizatımız bayağı sağlam. Yani e, sanity pill'lerden tut, parabolik mikrofonlara, e, hareket sensöründen ses sensörlerine kadar her şeyimiz var.
<chuckles>
Hazırız. Professional'da da halledebileceğimizi düşünüyoruz. Neye güldün Seyit?
Her şeyi kaybedeceğiz ya, ona güldüm ya. Şu kadar eşya hepsi gitti.
Hepsi gitti.
Ha, ben şu an Professional'da oynadığımız için abi e, şey in and out yapmamız lazım sanity'yi korumak için.
Paramı
Yani taktik şu olacak.
Ürküyorum ben ya.
Lütfen, lütfen bak şunu rica ediyorum. Elinizde böyle termometre, defter falan boş boş oda oda gezmeyin. İlk hareketimiz şu abi. Kamera, sensör ve benzeri şeyleri e, kilit noktada yerleştirmek olacak evde. Yerleştirip çıkacağız. Yeni itemları alıp geri gireceğiz içeri. Yani böyle garip garip itemlarla girmeyelim. Defterdir, e, spirit box'tır falan. Onlar sonraki aşamalarda. E, önce bir etrafı gözlemleyebileceğimiz hale getireceğiz. En önemli şey zaten evi gözlemliyor olmak. Burası bir asylum ya da e, high school olmadığı için kamera da yok içeride biliyorsunuz. Önce kameralarla bir gözleyecek duruma geleceğiz. Höh hype. Hadi bakalım. Startlıyorum.
Telsiz ses deneme. Emre girdi öncelikle. Ardından Cihan girdi. Ses verin gençler.
Selam.
Tamam, Cihan'ı duyuyorum. Emre sen ses ver.
Ses deneme ses.
Tamamdır. Emre'yi de duyduk. Şimdi professional zorluğun olayı şu. Şuradaki beş dakikalık sayaç var ya amatörde oynadığımızda. Burada sıfır. Yani direkt olaya giriyoruz.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Joseph Moore'muş adı.
And remember to check the whiteboard for help.
Sevgili chat, not alabilir miyiz ismi?
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
Elinde çok fazla report yokmuş abi.
Selamünaleyküm.
Sadece şey diyor bu arada. Gençler ee, sadece ghost sighting hayalet görülmüş burada.
At.
Hızlıca kameralarımızı açıp açıp yerleştirelim şeylere, tripodlara. Şimdi ee, on derece altı oda bulacağız. E M F reader bulacağız. E M F reader'la paranormal activity bulacağız. Bir de smudge stick ile cleanseleyeceğiz odayı. Bu en son yapacağımız şey. Şimdi kamera alıyorum bir tane. Aldım. Herkes birer kamera. Daha sonra ee, bir tane sound sensör alıyorum. Bir de flashlight alıyorum. Şurada beyler motion sensörümüz var. Alabilirsiniz. Bir de infrared ışık var. Boş yeriniz varsa onları da alın, yerleştirelim. Şu an tamamen ay,
Anahtarı almayı unutmayın.
anahtar bende. İlerleyelim abi. Joseph Moore. Teşekkürler Nemkasugi. Aa, benim şey kaldı orada değil mi? Beyler e, kamera kaldı. Kamerayı alıp geliyorum. Olabildiğince yerde voodoo bebeği, e, kemik falan görürseniz de yerini aklında tutun. Geri dönüp para için fotoğrafını çekelim onların. Kamerayı arada açıp kapatıyorum çünkü zararlı bir alışkanlığım var. Onu ekrana yansıtmak istemiyorum.
Lan bug'a girdi. Baksana.
Neye bug'a girdi?
Çatıda.
Güzel bak, güzel bak.
Merdiveni. Ben ilk şey kamerayı girişe şöyle yerleştirdim. Oturma odasına kadar görüyor.
Abi bug'a girdi.
Aldım aldım kamerayı, sıkıntı yok. Ee, şu en köşeye koyduğumuz kamerayı oradan kaldırabiliriz bu arada. Mutfağa koyabiliriz ya da ben bunu mutfağa koyayım. Ee, gıcırtı var.
Kapı gıcır diyor lan.
Sound sensörü mutfağa yerleştiriyorum. Başka bir şeyim var mı elimde ya? Geri dönelim abi kamyona seriden. Şu an sanity kaybediyoruz zaten. Işıkları açmayı unutmayın. Karanlıktayken sanity gidiyor. Aydınlıkken sıkıntı yok. Kameraların açık olduğundan eminiz değil mi bu arada beyler? Koyarken hepsine baktınız.
Aynen.
Şimdi hemen e, sound sensörü koyduktan sonra mutfakta ses duyduk. E, sound sensör ekranında mutfakta ses olduğunu gösteriyor. Şu an aramalarımızı mutfağa yoğunlaştıracağız. Ben e, parabolik almayacağım yanıma şimdi. Çünkü dur, motion sensörü de alalım. Kapıyı test ederiz. Infrared ışığı da alalım. Tamam. Beyler, ne olur ne olmaz crucifix alabilir misiniz savunma için? Şimdi tamam, süper.
Ben aldım aldım. Açacağım o mutfağı açacağım.
Süper süper süper. Şimdi ikinci aşamada e, ben tekrar o şey Spirit Box değil mi?
Telsiz var burada. Ne telsizi bu?
Ben attım bilerek.
E, handwriting'i de şeye atabilirsiniz bu arada.
Yerim dolu ya.
Tamam, ışıkları açmayı unutmayalım. Bu arada bir yerde bir şey çalıştırdı bu abimiz. Ee, ışığı kapat. Yok, tamam, aç, açıkmış. Şuradan anahtarı çalışıyor. Ee, şu kapıya da motion sensör koyacağım. Bu kapıdan diğer odaya geçerse onu anlayacağız.
Bu kapı dışarı çıkıyor direkt mi? Arka kapı.
Hmm, motion sensör burada buglanıyor ama çalışacağından eminim ben.
Aa, kapı kilitli bir tane yer var.
Ee, tuzumuz var mı yanımızda? Tuz varsa şu girişe atalım.
Neresi?
Yani bir bu girişe, bir bu kapıya. Şu an mutfakta olduğundan şüpheleniyoruz ya. Joseph Moore, are you here? Give us a sign. Open the doors.
Spirit Box yok.
Spirit Box kapıdaydı. Şu handwriting book'u alacağım ben. İçeri bir sallayacağım şimdilik. Şimdi burada e, professional zorlukta girip çıkmak, in and out yapmak çok önemli. Çıkarken ışıkları da kapatalım ki e, kameralarda, night vision'da eğer şey varsa, e, ghost orb varsa onları görebilelim.
Çatıya bakmıyoruz mu?
Ya mutfaktan ses geliyor. Önce mutfağı tarayalım, sonra oradaki eşyaları toparlayıp yukarı götürürüz.
Ses geliyor bir yerden yine gösteriyor ama bakalım.
Ya bu arada hala mutfakta activity var. Bu arada hiç e, ghost'umuz harekete geçmemiş son bir dakikadır.
Kitchen'da oha abi sanity'ye bak. Çok çabuk bitmiş.
Abi professional işte. Neyse ki bizim sanity pill'lerimiz var. dört tane. Bunlar e, yüzde kırk falan akıl sağlığını yerine getiriyor. Şimdi birazcık ghost orb...
yüzde yirminin altına düşmeden kullanmayalım onları.
Aynen aynen riske e, ışık açık kalmış bir yerde. Burası girişin solundaki yer, yanlış anlamadıysam. Burası neresi? Hangi oda acaba?
Işık açık kalmış ya. Giriş mi acaba burası? Ha, burası giriş aslında. Tamam. Abi uzaktan şey yapar mısınız ya? Elleriniz falan ekrana geliyor. Göremiyorum şeyi.
Pardon.
Sıfır Ghost Orb var. Ama zaten Ghost Orb olması için atak moduna geçmesi gerekiyor. Evet, şurada kamera var aynen. Onu kapatalım da kalabalık yapıyor şu an. Bu headcam neyse kalsın.
Abi bir aktif olmuş ama.
Aktifleşmiş mi? Tamam, ben tekrar Ghost Orb aramaya devam edeyim. Görebileceğiz mi diye.
Şu an aktif değil.
Mutfaktaki mutfaktaki kameramız çalışmıyor olabilir bu arada. Yok. Şu öndeki defterse burası mutfak. Tamam, çalışıyor. Ama mutfağın ışığı açık işte. Öyle bir sıkıntı var. Tamam, şimdilik Ghost Orb yakalayamadık. Ya varsa da şu ışıktan dolayı göremiyor olabiliriz.
İki oldu şu an.
Activity var değil mi? Tamam. Ee, termometre aldım ben.
Abi Uzumaki Naruto ne yüzde altmış? Ha tamam.
Bende var termometre.
Atıyorum termometreyi o zaman. Ee, E M F kimde?
Ben de.
Tamam. E M F ve termometre ile bir şey yapalım. Bir de crucifix alayım yanıma. Hızlı bir sweep yapalım abi. Ee, Ghost Orb görürsem detaylı gösteririm. Tamamdır. Ee, Spirit Box kapının önünde. Unutmayalım onu.
İçeri atsak iyi olur onu aslında.
Aynen. Boşalınca elimiz oraya şey yapalım. Şu ışığı da kapatıyorum.
Direkt yukarı çıkalım ya.
Adamın ismi neydi?
Çok soğuk sentimiz yukarıda tarayalım.
Ya bu arada aslında ışığı kapatmasak mı? Sanity olayı var ya. Vazgeçtim. Işığı o kapatsın hatta. Çıkarken kapatırız tüm ışıkları. Ghost Orb aramak için. Oo, az önceki farmhouse'muş bu. Buna ikidir denk geldik. Joseph Moore. Ee, bu arada şunu söyleyebilirim gençler. Ee, çok agresif davranmadı şimdiye kadar. Bu yüzden demon olduğunu düşünmüyorum. Delil arıyorum yerde.
Demon'u da dakika ikiden kafamıza vurur direkt.
Aynen. E, Jinn olsaydı da... Aa, yine şey bulduk. Fotoğraf makinesi var mı kimsede? Bu köşede Voodoo Doll var. Voodoo Doll'un fotoğrafını çekersek...
Maalesef.
Bende.
Çeker misin fotoğrafını? Bundan bir on dolar alacağız. O değil, o değil, o değil. Tavşan değil, şu. Voodoo Doll delil, delil olarak geçiyor.
Kemik var burada. Aldım kemiği de. Şu an yirmi dolar kazandık kafadan mesela. Daha Ghost'u bulmadan önce. Bu arada elimizde E M F ve termometre var taramak için sadece. Şu anahtarı da alalım.
Anahtar mı aldım bir yerden?
Aynen.
Aşağı katta onları kullanacağız şimdi.
Kilitli kapalı bir oda vardı aşağı katta.
Ben radyoyu açtım.
Ananı sikeyim.
Panik yapmayın. Ben açtım.
Tepeye bakmamız lazım.
Üst katı da bir kontrol edelim. Ee, bu arada abi gördüğünüz bütün ışıkları açın. Sanity'den oluyoruz şu an ya. Bir tur daha girecek şeyimiz kalsın çıktığımızda.
üç derece burada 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 burada.
Çok güzel.
beş, dört.
Neredesin? Burada. Tamam. Tuz var elimde.
Burada.
Merdiveni tuzluyorum hemen.
Hemen hemen.
Ee, ışık. Tamam. Şu merdivende tam olmuyor gibi. Şu aşağıya yapacağım.
Her şeyi buraya mı getirsek? Biz dışarı mı çıksak?
Tam üç dereceyi gördük. Şu an ee, yukarıda olduğuna dair bir ipucumuz oldu.
Kesinlikle yukarıda ya.
Tamamdır. En üst katta bulduk bu sefer. Ben aşağıdan
Şu kilitli kapıda belki bir şey bulabiliriz o anahtarla.
Bir çıkmamız lazım önce.
ben bir kamera aldım, çıktım. Hmm, hmm. Aktifleşmiş mi ona bakalım. Bu arada çok aktif davranmadığı için Oni'yi de listeden eledim şu an. Çünkü çok uzun süre inaktif kalıyor ve sonra tekrar aktifleşiyor.
Şu kamerayı tepeye götürsek ya.
Onun için çıkardım zaten. Sanity'lerimizi kontrol edelim. Beyler çok fena durumdayız. Uzumaki yirmi bir, Soulsrable otuz iki, Cihan otuz iki, ben otuz yedi.
Ben kullanıyorum.
Ee, Sanity pilleri şu an kullanma.
Ya Allah bismillah.
Şu an kullanma. Kullandın ama.
Aa.
Niye şu an kullanma? Kamyonda geçirdiğimiz süre boyunca artacak e, sanity'lerimiz ya. Tam girerken basardın. Ha, Professional'da Sanity çok hızlı gidiyor.
Neyse her türlü şey olacak zaten.
Professional'ın zorluğu o. Bizim o ama
Ben arabada kalabilirim bu arada.
amatörde oynadığımız gibi kolay olmuyor.
Ben niye otuza düşmüşüm ya?
Ee, çıkacağımız zaman şimdi şöyle, benim elimde bir haç var. Başka bir şey alabilirim. Ne alayım?
Ben arabada kalayım mı? Ne yapayım?
Glow stick aldım ben. Kal abi.
Niye arabada kalıyorsun?
Cihan'ın kafasından bakayım ben.
Tamam kal kal. Sen kal.
Aa, kitchen'da ses var. Ses var.
Nerede ses var?
Kitchen, mutfak.
Ama orada hep var. Şu an silinmiş gibi görüyorum ya ben kitchen'ı.
Bak kitchen'dan çıkmış.
Şu an gitti.
Bir şey diyeceğim bu arada. Ee, ki beyler az önce kitchen'dan ses geliyordu ya. Bu arkadaş çatı katına çıkmış. Burakcan hoş geldin. Yani az önceki tespit tespitimiz doğruymuş.
Bir şey söyleyeceğim. Anahtarı bulduk ya.
Ha.
Abi Cihan keşke hap atsaydın kanka ya.
Kilitli kapıyı açabilir miyiz?
Niye oturdu gidiyorsun ki?
Gelebilir misin benimle?
Ee, Emre ayrılma. Ya bu arada kilitli kapıyla uğraşmayalım. Vakit kaybetmeyelim ya.
Gel direkt tepe, vakit kaybetmeyin be. Sensitive şey kötü.
Ya Sanity'yi kaybediyoruz abi. Kilitli kapıdan bir şey çıkmayacak bize.
Kitchen kitchen kitchen.
Geldi, ataklandı.
Burada burada.
Ataklandı, kapıyı kilitledi.
Burada burada.
Sakin. Crucifix'in etrafında birleşelim beyler. Durdurdu atağı bu arada. Yok, devam ediyormuş, pardon. Activity kaç? Gerçi telsiz bozulduğu için konuşamayacağız. Kapı hala kilitli.
E M F ötmüyor.
E M F yok. Temp temperature, temperature nasıl?
Ses deneme ses.
Bu arada bayağı ayak sesi yaptı. Temperature nasıl Burak? Ay Cihan. on yedi derece falan.
Hala on üç, on üç, on üç.
Tamam. Atağı bitirmedi bu arada. Çok uzun atak yaptı. Bizim için kötü bu. Açtı kapıyı. Açmadı mı? E yeter kardeş ya.
Açmadı açmadı.
Tamam, sal bizi.
Oha amına koyayım.
Çıkarttık.
Saldı. Tamam.
Tam saldı.
Abi bak o mutfağa doğru giderken sıkıntı çıkarttı.
Kim öldü?
Bir çıkalım abi.
Öldün. Abi Cihan yüzde on kaldı.
Ben yaparım.
Cihan yüzde on.
Bir çıkalım. Salalım. Ev.
Ben niye yüz on oğlum? En yüksek bendim.
Öldün sen öldün ama kanka şu tipe bak.
Sage sen gel, yer değişelim. Yedekleyelim şeyi abi.
Abi hap var ya.
Biz ne durumdayız? otuz altıla. Ben elli dörtteyim. Benim durum iyiymiş.
Abi o kadar
Ben ne ara otuz sekize düştüm ya.
o kadar uzun sürdü ki.
Abi bak şey ee, uğraşmayalım kilitli kapı falan. Direkt üst katta az önce tespit ettik ya, orayı bir kontrol edelim.
Tamamdır.
Tuzlar gitmiş mi gitmemiş mi? Çünkü yanımıza da çıkmadığı için ee, oradan inmemiş olabilir hala. Hala yukarıda olabilir. Anlayacağız şimdi.
Abi şu şeyi atıyoruz mu içeri?
Yerim varsa ağlatalım. Bu arada ee, buranın şeyi nerede? Bizi bir yönlendirsene Seyit. Fuse box'ı, ışığı, ışığı.
Neyi?
Seyit sen de gel şu bari en azından şu şeyi atarsın ya içeri.
Kanka yüzde otuzum şu anda.
Bu telsizi atarsın en azından.
Hap kullanıp mı geleyim? Bir hap.
Ya atacağız da Mete, daha yerini tespit etmedik.
Hap kullanıp gel.
Bence şey gelsene buraya. Emre kullansana sen şu hapı.
Emre kullandı.
Bir daha kullanamıyor musun?
Ben kendi hakkımı kullandım.
Gel sen gel. Şu şeyi de atarsın ha piç gel. Hadi hızlı.
Neyi atayım kanka?
Spirit Box'ı.
Abi benim tepeye çıkmam lazım ya.
Çıkacağız abi, çıkacağız ama dur.
Bak.
Girme, girme bak. Bir dinleyin beni ya. Bir sakinleşin. Ee, şey neredeydi Fuse Box'ı? Görmüş müydük buranın sigortası Fuse Box dediğim? Ha?
Görmüştük de nerede görmüştük? İkinci katta olması gerekiyor sanırım.
Abi haç mı alayım, Spirit Box mı alayım yoksa
Haç var bende abi. İkinciye gerek yok.
Şunu al, şunu al.
Fingerprint?
Şimdi
Abi fingerprint falan sonraki işler zaten bak. O taramaları yarın test ettiğimizde yapacağız.
Tamam haçı attım, hadi gidiyoruz. Abi akıl sağlığı kalmadı ki.
S- seriden çıkalım abi. Ee, yukarıya bakalım. Buradaki tuza basılmamış.
give us a sign.
Konuşma konuşma şimdi.
Suyu aç.
Sudilo, e, Spirit Box. Spirit Box kapatsana, başka sesler engellemesin. Ee, ben hala... Aa, buradan geçmiş abi. Buradan geçmiş arkadaş. Kamera getirdik mi buraya biz?
Ben getirdim.
Abi bura, hala burada, hala burada.
Ata, atağa geçti, atağa geçti. Geldi, gördüm burada.
Burada.
Attım yere, attım yere, uzaklaştı.
Aa aşağı yürüdü, aşağı yürüdü.
Aşağı, geri gelebilir.
Gidiyor.
Kıpırdama, kıpırdama. Ben öldüm.
Kim Abi.
Kim gitti?
Ben G G.
Kaç kaç.
Üzücü oldu.
<laughs> Patladık.
Altıma sıçtım galiba diyor. <laughs>
Nasıl?
Hayır, E M F bir şey tahammül etmedi.
Gelin gitmeden önce bir kitle odaya git. <laughs> Gitmeden önce bir kitle odaya gidin.
Neyse, bu arada hala çatı katındaymış. Ey Ghost, yani hakikaten. Ama takımın beyninin kim olduğunu bildiği için. Of, şu kapı seslerine bak. Takır tukur.
Senin böyle oyundan çıkacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Kitap mitap attın mı Seyit? Kitap mitap var mıydı? Orada.
Ulan amına koyayım ya. Adam öldü.
<laughs> Adam öldü amına koyayım.
Adam dört kişinin arasına geldi, kesti, çıktı.
Takım <laughs> takım hakikaten Allah'a emanet. Dur bakalım neler yapacaklar. Discord açmayı akıl eder
Ben
Ya bir dakika bir
miyiz
on iki.
dakika.
gençler?
Beni kesen küçük ipneyle aynı ipne ha bu arada.
Emre, Emre Discord açtı.
Discord açın arkadaşlar, Discord'da.
O da aynı tarz kesiyordu. Kimdi lan o adam?
Beyler Discord açın.
Ya böyle oyun mu olur amına koyayım ya.
Alo.
Şimdi beyler, hala yukarıda. Avlanma alanı orası. Ee, e, şey aramanız lazım.
Sen git lan bu arada.
Yani
Oğlum bu ne? Şu, bu, bu ne? Bu kamera bana kim açıklayacak?
Hangi kamera? Oha, çatıya çıkmış kamera.
Oo. Evin üstünde. <laughs>
Fırlatmış olabilir kamerayı.
Abi bir şey değil mi? Bence gidip de bir daha ölmeye hiç gerek yok.
Ya ben bu arada Demon olmasından şüpheleniyorum. Ee, Bu Demon olabilir.
Ben niye verdim?
On- Oni değil ya. Oni olsa daha yüksek activity görürdük. Şöyle
Abi,
bir
geçen beni killeyen vardı ya. Ona çok benziyor.
geç- Demon bu, Demon. Ee, territory yani territory ko- koruyan bir de şey var. Jinn var. Ee, bu arada Jinn değil abi. Muhtemelen yüksek ihtimal Demon, Jinn.
Wright da değil.
Ee, bir Spirit Box denememiz lazım. Ghost Writing, bir de Freezing Temperature denememiz lazım yukarıda. Üst katta. Şimdi şöyle yapıyorsunuz.
Abi ben deneyemem bu arada. Ben gidip ölmek istemiyorum bu arada.
Ben denerim.
Abi,
Allah Allah.
Vallahi ben de ölürüm bak, on beş şeyim var, on beş sağlığım var, ben gider denerim.
Oğlum benim ne kadar item far kaybettiğim farkında mısınız? Deneyin, deneyin, yürüyün bak.
Abi gidip kaybedelim mi? Öyle mi istiyorsun?
Evet.
Ya abi kazanma ihtimali de var yani.
Evet, korkanın çocuğu olmaz. Let's go.
Tamam abi. Sana uyuyalım hadi. Gidiyoruz.
Ne yapıyorsun şimdi? Söyle ya.
Abi e, bir kere bir kere Ghost Writing keşfetmeniz lazım, bu bir.
Çıkıyoruz,
Spirit Box ve Freezing Temperature bulmanız lazım. Ben Demon olduğundan şüpheleniyorum. E, Demon'ın şeyi daha şey ya. Bölgesini koruma muhabbetine Demon'lar daha çok giriyor. Sebep Ya, mutfakta, mutfakta.
Abi kitap nerede?
Gelin gelin kitap alalım.
Radyo açtı bu arada. Radyo üst kattaydı yanılmıyorsam. Kapı mı kilitledi abi?
Burada.
Geldi.
Kapıyı kilitledi adam burada.
Hangi kapıyı kilitledi?
Ya salın amına koyayım oyunu.
<laughs> Kork.
Abi buraya inmez herhalde ya. İnmez inmez.
Radyo sesi yukarıda.
Bence buraya inmez.
Yiyecek belamızı işte. Bu kadar
Yok yok oğlum inmez lan, geçen de aynısı.
Abi defteri aldıysanız üst kata çıksanıza. Atakta mı şu an?
Abi durun.
Hadi gel.
Atakta bitsin öyle bence.
Atakta gel, hadi.
Oğlum oğlum atakta niye adamın
Ya, ya Ghost gel de sik bizi de kurtaralım bizden.
Ee, arada konuşmayı deneyin bu arada. Geldi.
Ananı s*** orospu çocuğu.
Ah. Ah korktum.
Yukarıda.
Yok yok ben ben girmem böyle.
Harbiden korktum.
<laughs>
Abi
Ekip patates ya.
Abi bakın adam killemeye geliyor zaten. Niye üstüne üstüne gidiyorsunuz?
Ya abi diyorum
La ilahe illahül melikül hakkul mübin. Muhammedül Resulullah sadıkül vadil emin. Ya Rabbi ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel ikram. Eselüke ya Rabbel arşil azimi en yerzükani.
Abi fotoğraflara baksana. Efsane çekmiş.
Abi Demon işaretlediniz mi? Direkt mi bastınız şeye?
Ben onu işaretledim.
Ben Demon'dayım ya.
Ben
Ben de Demond'dayım ya.
Bakalım ne, ne gelecek bakalım.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Patladık. Professional yapamıyor bizim ekip. Onu anladık.
Oy,
Spirit mi? Abi Spirit bu kadar hayvan olamaz ya.
Bana niye yüz otuz beş vermiş?
Bana da yüz otuz beş verdi. Ne alaka?
Zor olduğu için herhalde.
Bana para da vermedi bu arada.
Bana otuz üç verdi. Bizim paralar size geçti. Hayırlı olsun.
Oy, zengin.
Öyle bir şey yok bu arada. Öyle bir oyun var.
Abi, Multiplier parası vermedi.
Kumarhane mi
Çok kötü. Neyse. Professional'da patladık ama Professional gerçekten zor. Girip çıkma. Ekip arkadaşlarının ne kadar e, cesur olduğu da çok önemli. Kamyonda bekleyenler falan oluyor.
Abi ben bir şey diyeyim. Ben yani.
Umarım e, bir sonraki Professional videosunda daha e, bu ses ne ya? Daha e, güzel bir video çekeriz. Görüşmek üzere.